Değerli Şanlı Emlak YouTube kanalı takipçilerimiz, bugün Çanakkale Yenice Araovacık mevkiindeyiz. Burada iki tane yan yana satılık yerlerimiz mevcut. Birisi 650 metrekare, diğeri ise bir dönüm, yani 1000 metrekare. Yerlerimizin resmi kadastral yolu mevcut ve ana asfalta 80 metre gibi bir mesafesi var. Yani 80 metre sonra ana asfalta çıkmış oluyoruz. Yerlerimiz bu şekilde. Şimdi sizlere yerlerimizi detaylı bir şekilde tanıtacağım. Evet. Yerlerimizin köy manzarası mevcut. Şöyle yakınlaştırıyorum. Bakın gördüğünüz gibi köye yakın bir mesafedeyiz. Etrafımız ağaçlık, ormanlık, doğal manzaralı bir yer. Burası hobi bahçesi olarak kullanılıyor. İçerisinde incir ağaçları mevcut kenarlarında. Şu an bulunduğum kısım 650 metrekare, yan kısım ise 1000 metrekarelik bir alan. Yerlerimiz ayrı ayrı satılık. İsterseniz de ikisini birlikte satın alabilirsiniz. Buradan resmi kadastral yol geçiyor. Ve 80 metre sonra da asfalta inmiş oluyoruz. Bakın asfalt hemen şurada. Asfalt hemen burası gördüğünüz gibi. 1000 metrekare burası. 650 metrekare ise şu an gösterdiğim yer. Yerlerimizin etrafı bu şekilde. Yerlerimize binek aracınızla rahatlıkla gelebilirsiniz. Hemen asfalttan giriyorsunuz. 80 metre resmi kadastral yolu yürüyorsunuz. Hemen tarladasınız. 1000 metrekarelik yerimiz de burası. Yerlerimiz bu şekilde, yerlerimiz arasına hayırlı uğurlu olsun diyorum.